Bülent Uslu'ya yanıt veriyorum.
İlk penaltı.
Ha ver hadi.
Bak Bülent Uslu'ya yanıt veriyorum.
Temas var.
Tamam.
Diyor ki Anadolu takımlarına karşı maç 0-0 iken penaltıyla oyunu
Evet. Penaltı değil. İlk golü atan diyorum.
ilk golü atan, penaltıyla atan takım diyor.
İlk golü atan %80 kazanır.
Avantaj sağlar diyor.
Penaltıyla demiyorum ya. Bak düzeltme yapıyorum.
Şimdi hemen düzelt şey yap, yanıt veriyorum ya
He.
Tamam.
Hayır, penaltıyı katma.
Bülent Uslu'ya.
İlk golü atan diyorum.
Ya tamam penaltıyı katmıyorum.
Sen de o ilk golü haksız penaltıyla attın.
Ya tamam penaltıyı katmıyorum.
Onu diyorum. He.
Beşiktaş bu sene Sivas, Gaziantep ve Konya maçlarında 0-0 iken penaltıyla 1-0 öne geçti. Eyüp maçında da 90+3'te penaltıyla 2-1 kazandı maçı.
Tamam.
Şimdi Bülent Uslu'ya diyorum ki hakemler açamadığınız maçları açmak için size penaltı mı verdi?
Ya o puanları da çık.
Şimdi bak Bülent Uslu şimdi konu Beşiktaş olunca konu bir dakika Beşiktaş 13 puansa edebinle otur orada biz de Fenerbahçe'yi konuşuyoruz.
Ya Ahmet Ercan o puanları da çık. Küme düşmemeye mi oynayacağız ya? Ne demek istiyorsun abi? 13 puan fark olmuş ya. <laughs> Evet. Ha, biz edebimize oturmasını da biliriz, oturtmasını da biliriz.
Dur.
O ayrı bir şey de.
İşte şimdi ben oturtuyorum sana bak nasıl.
Bak şunu söyleyeyim. Bizim almış olduğumuz penaltıların hepsi anamızın ak sütü kadar. Bak sütte leke vardır, bizim penaltılarda leke yoktur, tamam mı?
Evet. Evet bugün de Fenerbahçe'nin penaltısında hiçbir leke yoktuğunu söyleyeyim.
Evet.
Ahmet Ercanlar.
Ya yapma ya,
Tamamı leke abi
Ahmet Ercanlar.
yapma ya.
ya.
Bir
Ya bir
<laughs>
dakika.
şey söyleyeceğim Bülent Uslu.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi sen niye yanıt veriyorsun?
Bir dakika.
Ömer abi sen konuşsana
Ya bir şey
Bir
biraz da ya.
söyleyeceğim.
şey söyle. Bir dakika.
Galatasaray'da konuşuyorsun abi ya.
Bir dakika. Siz bak karşımdaki kişiler böyle atılan dirsekle bakın beni göstersin.
İttifak diyorlar ya.
Bak böyle atılan dirsekle dirsek şöyleyken adam kafasını şuraya aynı kefeye koyuyorsa bence bu %100 penaltı.
Sen bence bir daha izle.
Bak aynı kafayla düşünüyorum.
Yanlış gözlük takıp gelmişsin bence sen.
Aynı mantıkla düşünüyorum. Çünkü karşımda bir şey söyleyeceğim ya. Bugün Kayserispor Başkanı Ali Çamlı Kostic'in kafasını çarpan topa penaltımızı verilmedi dedi.
Hı. Ya oraya bile gelmedik düşün.
Naci de az önce dedi ki az önce pozisyonlar dedi Fenerbahçe'ye hakemin verdiği pozisyonlar dedi.
Boş ver, oraya bile gelmiyoruz. O penaltıyı söylemiyorum bile.
Şimdi ben Naci'den rica ediyorum.
Pozisyonlar. Hı.
Pozisyonlar dedim. Lar dedim.
Ya penaltın penaltı değil. Üçüncü golün offside.
Evet tamam.
Daha ne olacak ki?
Üçüncü gol offside mı? Abi bak Ömer Faruk abi lütfen haftaya bir tane kural kitapçığıyla gel buraya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim de ondan.
Üçüncü gol offside'sa ben bu işi bırakıyorum abi.
Bir dakika gel dinleyelim. Ömer abiyi dinleyelim. Ömer abi.
Şimdi arkadaşlar, <clears throat>
Bak bu mesleği bırakıyorum. Peki.
Tahir Kum tweet attı dedi ki yarın dedi şu şu hakemler dedi maçı olacak dedi. Böyle bazı isimleri söyledi. Çok garip geldi bana dedi. Tahir demek ki onun bir kulağı Riva'da. Şimdi saat 12'de hakemler bir açıklandı bugün öğlen VAR hakemleri. Kayseri Fenerbahçe hakemi Yaşar Kemal Uğurlu.
Yaşar Kemal Uğurlu.
Bak arkadaşlar ilk 60 hakem içine girmez Yaşar Kemal Uğurlu. Yani bizim Süper Lig ve 1. Lig'de VAR kadrosu toplam 60 civarında hakem var. 59 hakem olur, Yaşar Kemal Uğurlu olmaz oraya.
Hani bayram değil, seyran değil, Yaşar Kemal Uğurlu niye atandı?
Bak Ali Şansalan'a olurdu. Bak Ali Şansalan ata. Kime atarsan ata Fenerbahçe hiçbir şey demezlerdi. Fakat Yaşar Kemal Uğurlu oraya atandı. Mesela Ahmet Ercanlar'ın ben bugün söze buradan girmesini beklerdim.
Evet.
Çıt yok bak hiç
Bak.
Tabii canım, genç
gayet böyle. Abi
Çünkü bir şey söyleyeceğim.
hakemleri destekliyorlar bir de ayrıyetten de.
dur bitireyim ya. Bir dakika bitireyim.
Cevap verebilir miyim?
Nereye geleceğim? Bir bitireyim ben sana.
Bir dakika bitirsin, bitirsin.
Bir bitirelim, yarım bırakma.
Tamam cevap vereyim ama ben ona.
Bir
Bitirsin tamam ondan
Bitirsin
dakika bir.
söyleyeceğim.
cevap vereyim.
Şimdi abi Bu Merkez Hakem Kurulu hakikaten enteresan bir Merkez Hakem Kurulu.
Kuru gürültüye gelmesin.
Yani bu tayin, ben şimdi çok böyle kelimeleri, cümleleri seçerek kullanmak istiyorum. Fakat insanların kafasını karıştırmak için, insanların kafasını bulandırmak için, Riva deresini bulandırmak için, <laughs> federasyonun kafasını, federasyonun veya bu yönetenlerin kimyasını bozmak için bundan daha dikkatli, tırnak içinde, daha özensiz, daha dikkatsiz bir tayin yapılamazdı. Şimdi hemen aklımıza ne geldi? Galatasaray Alanya maçında Yaşar Kemal Uğurlu Mertens'in dirseğini görmemişti ve Galatasaray maçın hemen başlarında 10 kişi kalması gerekiyordu. Kalmamıştı. Şimdi Merkez Hakem Kurulu bu tayini yapınca insanların aklına, sıradan insanların aklına veyahut da birazcık böyle ya bu futbolda böyle pozisyonları hatırlayan, bazen Ahmet Ercanlar, Bülent Uslu 15 sene 20 sene önceki pozisyonu hatırlatıyorlar ya. Ya kardeşim şurada kaçıncı hafta? 8. haftada Galatasaray Alanya maçı. Getiriyorsun sen burada buraya Yaşar Kemal Uğurlu'yu atıyorsun. Ne demektir abi bunu? Bunu bana manasını bir anlatın abi.
Yaşar Kemal Uğurlu günah çıkarmaya gelmiş.
Ha işte hani o bilinç altında bak şimdi Yaşar Kemal Uğurlu
Öyle bir şey mi oluyor? Böyle mi söyleyeyim?
Tahir abi dediği gibi dengelemeye gelmiş abi.
ile ilgili şu anda aklımızda kalan Galatasaray Alanya maçının 9. 10. dakikasında Mertens'in kırmızı kartına müdahale etmemesiydi. Siz bunu alıp yani en son yapmış olduğu şey 4 hafta sonra Fenerbahçe maçına verirseniz bir
4 hafta sonra
Dengeledi.
kere olmaz. Yani şöyle söyleyeyim, Ömer abiye katkı sağlayayım. Yaşar Kemal Uğurlu'nun ailesinden birisinin Kayseri Talas'ta düğünü bile olsa hani gitmişken şu maça da var olarak git denmeyecek bir hakemdir. Yani Kayseri'de işi bile olsa. Yani ve ligin devre arasında da yolların ayrılacağı, klasman düşürüleceği, belki düdük astırılacağı bir kişi. Koşamamış bir adam. Sezon başından beri bu belki de 4. 5. skandal hatasıdır. Buyur abi.
geçen hafta Rize Trabzonspor maçında VAR görevi vardı.
Hangi skandal hatası?
Bir dakika bitireyim. Geçen hafta Rize Trabzonspor bir dakika Rize Spor Trabzonspor maçında bir pozisyonda bir offside çizgisi tam 6,5 dakika sürdü bir offside çizginin çekmeleri, tamam mı?
Yaşar Kemal Uğurlu'nun bugünkü hatasını söyler misiniz bana? Evet.
Normalde o hakemin adı Ahmet olsaydı, Tahir Kum olsaydı, Ahmet Ercanlar olsaydı bir ay ligin yüzünü görmezdi. Sen oradan alıyorsun, getiriyorsun Kayseri Fenerbahçe maçını oturtturuyorsun. Millet aptal değil, millet enayi değil.
Kesinlikle katılıyorum size.
Beni dinleyenler ve bu futbol sevenler, bu memleketteki az çok bu işe kafa yoranlar bu ne manaya geldiğini, ne yapmak istedikleri çok iyi anlaşılıyor.
Evet. Şimdi müsaade.